Arkadaşlar, bugünkü videomuzda en son BRalw Pass'i almıştık. Toplamaya başlıyoruz. Çok heyecanlıyım. Çakı alabilecek miyiz? Hemen toplayalım arkadaşlar. Görevler artık beni ilgilendirmiyor. Şu karakterin şeyini almasak, Pearl'ün giysisini almasak olur zaten. Yes. Ha. Yes be. Çakı alıyoruz. Yeni sprey. Aslında bir sonraki sezonu alsam da olurdu. Ama boş ver ya. Sevindik ne güzel. İlk sezon sonra alırız. Pearl'ü en son alacağım arkadaşlar. Rozetlerini alamayız. Şöyle alalım. Arkadaşlar geliyor. Geliyor. Geliyor Chuck. Chuck geliyor. Chuck geliyor. Chuck geliyor. Arkadaşlar son. Yukarıdaki kredileri toplayacağım. Geliyor mu? Geliyor mu Chuck? Ay. Geliyor mu? Yukarıdakileri toplayacağım sadece. Yetmezse aşağıya geçmeyeceğim. Uy, bir de sona kadar açıldı. Arkadaşlar valla ben Pearl aldım. Yeni karakterimiz Pearl. Rozetlerini toplayalım hemen. Çok iyi oldu. Şunu da al, şunu da al. Şunu da al. Chuck'ı da alacağız şimdi arkadaşlar. Şu 70 aldığımızda. Geliyor mu Chuck? Geldi. Geldi mi? Son. Bir tane daha kromatik alabiliyoruz herhalde. Bakayım. Yok, alamıyoruz. Hadi. Hadi. Aldık arkadaşlar. Chuck'ı da almış oluyoruz. Sonunda. Sıradaki karakter Amber. Al şunu da. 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 Al al. Çok iyi oldu ya. İkisini de aynı seviye yapmaya çalışacağım. Hadi. Neydi? Periscope Pearl. Geliyor. 2006. Şunları toplayalım. Geliyor yeni kostüm. Geldi. İki yeni karakter almış olduk videoda arkadaşlar. Çok iyi oldu. Kaç altın? Oo, bir tane karakteri max yapabiliriz.
Ne yapsak? Ben bir menzil max yapmak istiyorum vallahi arkadaşlar. Hiper şarjı vardı çünkü adamın. 1, 2, 3. 4 seviye yaptık. 1, 2, 4. 4 mü? 5, 6, 7. Yok. Bunu da 7 yapalım arkadaşlar. 7 seviye yaptık bunu da. Tam yön değişik hayalet tren. Çak bir sonraki yükseldiğinde duvarın içinden geçer. Yön değişik en yakın talebi kaldırır ve süper saldırısını doldurur. Bu daha iyi arkadaşlar. Hayalet tren. Şuraya gelelim. Şunu da alalım. Fazla pişmiş mix. Ya, fazla pişmiş. Mix almayacağız. Hiper şarjlı bir tane karakterimiz var. Kaşe ya. Şeri yükseltelim arkadaşlar. 10 seviye. Tamam, yükselcik var mı? İsteyen varsa veririm. Yok mu? O zaman görevlerden kaldırın. Hiper şarj. Sonunda. Arkadaşlar. Sizin için bir tane maç atacağız şunlarla. Teke girelim. Ya da yasaklı bölgeye girelim. Arkadaşlar çok iyi oldu ya. Çok iyi oldu. Yes. Bir sonraki karakteri alamayacağız da. Boş ver. O karakter güzel değil aslında Charlie. İki tane yani şey daha iyi. Benim şu anda aldığım karakter. Baksana. Şu sürülü vuruyor. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şuraya atacağım. Bir tane oraya attık değil mi? Dur dur dur. Ben şimdi şuraya gelsem şurası açılacak değil mi? Ben tam şuraya attım arkadaşlar. Ay. Şöyle tam çıkıyormuş gibi yapalım. Şuraya atacağım. Tamam arkadaşlar. Şimdi geziye çıkabileceğiz. Fazla uzağa mı atmışım?
Gezimiz başlıyor. Bizim de öyle uçmamız gerekmiyor muydu? Boş ver ya. Birleşik olması gerekiyormuş. Baktım arkadaşlar, birleşik olması gerekiyormuş. Tam şuraya atacağız yani.
Pianissimo, please!
Aa, o kırıldı. Hayır, çok kötü oldu. Yes, uçuş. Ha, çok güzel. Çok güzel. Bir de çok da iyi karakter he. Ulti fazla kullanmamız gerek yok herhalde burada. Sadece kaçmak için. Ya Hulk. Gel abi. Gel. Uy, uy, uy. Adam üstüne atar mıyım? Attım vallahi. Bak şimdi ona fake atacağım. Fake atacağım. Şurada kalayım abi. Benim yanıma gel. Ya aman ya. Ne güzel şey yapacaktık ya. Abi beni takip eder misin? Ya uy. Uy ya. Ya. 10 tane canı kaldı abi. Ben gelene kadar 5'e düşmüş olsun abi. Ben gelene kadar 5'e düşürün onu. Hadi düşsün, tamam ben öldürürüm abi. Sen bana bak abi. Sen ölürsen de olur yani. Ne? <laughs> Ultileri öldürdü adamların. Tamam arkadaşlar. Şimdi hangi karakterde? Şey şu. Neydi şunun ismi? Pearl. Pearl da bir karakter. Bir tane girelim. Nasıl bir karakter acaba? Ya onun aksanı denemeyi unuttuk şey. Çakın. Olsun, Pearl'a girelim bir. Başka da girmeyeceğim arkadaşlar. Yoruldum artık. 5 tane 10 tane 1 saattir video çekiyorum. Yani 5-6 tanesi yüklendi sadece. Bayağı iyi vurduk ama. Ben niye bu kadar çabuk öldüm ya? Oy oy. Hadi öldür Emz.
Yok, öldüremiyorsun. Ben geldim abim. Baya seri vuruyorum ama. Dur bir şu alttaki şey dolmasını bekleyeceğim. O zaman bir vuracağım. Şu aksarı da açalım. Uy, şöyle bir tane de ulti. Arkadaşlar bekleyeceğim. Gene orası da olsun. Gene şey yapacağım. Böyle baskın. Minecraft oynayanlar var mı arkadaşlar? Yorumlara 5 yazsın. Brawl Stars oyn. Brawl Stars mı Minecraft mı? Minecraft diyenler 5. Brawl Stars diyenler 7. Hayır, ben vurmayacağım. Bekleyin ben burada arkadaşlar. Gel abi. Doldu mu? Doldu abi. Uy, bastır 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 bastır. Gel abi. Dondurun şunu. Kaçmam lazım. Öfkelenme abi. Ben bir şey yapmadım. Şöyle gelelim arkadaşlar. Bizimkini öldürdün demek. Abi beni öldürme abi abi. Onu öldür, beni öldürme. Abi ben iyi oynuyorum ben. Ben iyi oynuyorum. 0 seviyeden 7 seviye yapıyorum bütün karakterleri abi. Her şeyini yapıyorum. Ya seni seven mi var ya? Sen robotsun abi. Sen konuşamıyorsun bile. Hayır. Keşke öyle demeseydin. Demeseydin de ölecektim ki. Hadi. Arkadaşlar çok eğlendim bu videoda. İki tane yeni karakter aldık. Bir sonraki şeyde de sezonda da şey alacağız. O yeni gelecek karakter değil. Yeni kromatik. Abi sen donar mısın? Donarsa çok iyi olur. Hayır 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 abi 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 abi. Büyüksün abi. Sen büyüksün, sen daha büyüksün. Biz küçüğüz abi. Abi abi vurma. Yes. Hani vuruyordun hani bir vuruş çıkacağını kaldı hadi. Vur vur. Vur. Vur hadi vur. Bak vuramıyor, korktu benden. Gitti başkalarının yanına. Abi kaçmasana ya. Ya gel öldüreceğim hadi, video bitirecek. Bitireceğiz. Videoyu bitireceğiz.
Hadi bir tane bastırsam abi. Şu bastırmayı doldursam mı? Bastırmayı doldurayım bence ya. Ya da doldurmam hiç gerek yok. Ya da doldurayım abi. Yok abi, hiç doldurmayacağım abi. Abi hiç doldurmayacağım. Tamam. Tamam abi, tamam, hiç doldurmayacağım. Gel, 5 canım kaldı abi. Seni öldüreyim. Sen de öl abi. Onu da öldürür müsün? Gel bili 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 bili. Dur abi bir tane ustum. Uy. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Görüşürüz.